Aa! Mısır gevreğini sevdin mi? Hayır, kahvaltıda dinozor severim ben. Ra ra ra.
Okul için hazır mısın?
Evet.
Shella'nın kuralını unutma. Okula oyuncak götürmek yok. Kırılır veya kaybolabilirler.
Ee, biliyorum. Görüşürüz Tara. Görüşürüz Lo.
Görüşürüz. Mua.
Hoşça kal anne.
Hoşça kal.
<laughs> Şela geldi.
Günaydın Lu. Okula hazır mısın?
Evet. Günaydın. Merhaba Lo. Merhaba.
Merhaba Lu.
Gidelim.
Hazır mıyız?
Evet.
Ve gidiyoruz.
Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf.
Evet güne başlamaya hazır mısınız bakalım?
Bak oynamak için ne getirdim.
Oo. Okula evden oyuncak getirmek yasak yalnız.
Ama bak ne yapıyor.
Hayya.
Oo, konuşuyor da.
Da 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 sümüklü böcek.
Aa, o da kim Declan?
Sümüklü böcek.
Harikaymış. Oynamayı seviyor musun?
Evet konuşabiliyor da.
Bayıldım. Ama kırılmasından veya kaybolmasından korkuyorum.
Hiç iyi olmaz.
Evet işte bu yüzden oyuncaklarınızı evde bırakın diyorum.
Eve gidene kadar rafta dursun.
Evet orada güvende olur. Ne dersin Declan?
Peki Şela.
Sümüklü böcek işte burada duracak.
Tamam Şela.
Ah, Hoşça kal.
Pekala. Oyun zamanı.
Hey!
Oyun zamanı.
Oyun zamanı. Domates treni çuf çuf.
Rayları kuracağım.
Çöp yarışçısı. Woo! Merhaba sümüklü böcek. Merhaba Lo, oynayalım mı? Declan'ın ev oyuncağısın. Senin burada durman gerekiyor. Azıcık oynayalım. Hayır sümüklü böcek.
Bu tren mıknatıslı.